Bismillahirrahmanirrahim. T L olarak vermiş olduğumuz borcumuz zaman içerisinde ciddi manada değer kaybedecek olursa nasıl hareket edilmelidir? Ya da şimdiden altına entegre etmek veya ödeme gününde altın olarak almak caiz midir? Kıymetli kardeşlerim, öncelikle şunu ifade edelim ki bir kimse borç olarak ne verdiyse karşı taraftan alacağı bedel de yine o olmalıdır. Söz gelimi T L olarak borç veren bir kimsenin karşı taraftan olan alacağı yine T L'dir. bin T L verdiğiniz zaman da şimdiden onu altına entegre ederek şu kadar altın eder, ben senden altın olarak bunu tahsil ederim diye şimdiden başka bir para birimi olarak bunu sabitlemek kesinlikle caiz olmayacak ve faiz olarak kabul edilecektir. Zira parayı altına değiştirmek aslında parayı altına satmak olarak kabul edilecektir ve sarf akdinin ahkamı burada cari olacaktır. Şöyle ki borçlu olan kimse e, alacaklı olan kişiye var olan T L'sini altına değiştirdiği için filhal ödeme yapması gerekecektir. Halbuki burada konuşulan ise nedir? Ben bunu bir sene sonra altın olarak ödeyeceğim. Bu nedenle bu caiz olmayacağını bir kere net olarak belirleyelim. Ne verdiysek karşı taraftan alacağımız odur. Mesela şu sorulabiliyor bazen. İyi de hocam ben gittim altınımı bozdurdum, T L'ye çevirdim ve ona T L olarak gönderdim. Dolayısıyla benim ondan alacağım T L olmalı değil mi? Kıymetli kardeşlerim, altına çev- her ne kadar altınınızı bozdursanız da sizin karşı tarafın eline gönderdiğiniz para nedir? T L'dir. Alacağınız o zaman her türlü T L'dir. Eğer altın olarak borç vermek istiyorsanız o altını o kişi adına birisine teslim etmeniz gerekir ki hani altın borç verdik ve alacağımız da altın olsun. Fakat siz gidip de onu T L'ye çevirip karşı tarafta T L olarak ödediğiniz zaman da verdiğiniz zaman da sizin karşı taraftan alacağınız yine T L'dir. Bunu bir kere net olarak belirleyelim. Peki hocam ben T L verdim ama bilmiyordum, altınımı boz, bozdurdum, işte altın alacaklı zannediyordum fakat sizin şu an ifade ettiğinize göre T L alacaklıymışım. Fakat benim T L'mde ciddi manada bir değer kaybı söz konusu. Ben nasıl hareket edeceğim? Kıymetli kardeşlerim, bu konu meselesinde, bu konu zımnında e, mezhebimizde aslında imamlarımızdan farklı kanaatler var. İşte paraların değer kaybı meselesinde özellikle İmam Ebu Yusuf'un işte borç verildiği günkü değeri, alım gücü veyahut da akdin yapıldığı zaman da oluşan borcun değeri noktasındaki fetvası mezhebimiz açısından günümüzde fetva olarak verilmesi noktasında zaruri durumlarda veyahut da ciddi manada değer kayıplarında bu fetva ile hareket edilmesi bağlamında en doğru olan görüştür. Şöyle ki İmam Muhammed'in de İmam-ı Azam'ın da bu bağlamda farklı kanaatleri var. Fakat İmam Ebu Yusuf'un görüşü şu şekildedir. Eğer bir para Zaman içerisinde değer kaybına uğrayacaksa, alım gücü düşecekse ödeme gününde o zamanki değer kaybı neyse, yani o zamanki alım gücü neyse o şekilde ödenmelidir. Örnek verelim, bunu da günümüzde en, en güzel belirleyecek şey enflasyon oranıdır. Mesela bin T L bir e, borç verdiniz, beş sene önceki bin T L ile şu anki bin T L'nin alım gücü aynı değildir. O zaman İmam Ebu Yusuf o paranın değer kaybı karşı taraftan talep edilip ödetirilebilir buyurmaktadır. Bunu ise Merkez Bankası'nın enflasyon oranlarını hesaplamak için sitesine girerek var olan borcunuzu, zaman dilimlerinizi yazdığınız zaman da otomatikman ne kadar bir enflasyon farkı olduğunu karşınıza çıkaracaktır. Ama dediğimiz gibi hani bunu böyle işte çok ciddi manada bir değer kaybı yoksa pek yapmamayı tavsiye ederiz. Fakat eğer bir değer kaybı varsa, ciddi manada bu şekilde bir zaman içerisinde veyahut da borcun ödenmesinde önemli bir zaman aşımı olmuşsa, o zaman İmam Ebu Yusuf'un bu görüşüne göre paranızın enflasyon kaybını e, bu şekilde eklemek suretiyle karşı taraftan tahsil edebileceksiniz. Ama şunu yapamazsınız. Parayı verirken bak ben sana bunu iki sene sonra alacağım, o zamanki enflasyon farkı neyse o şekilde alacağım diye akit anında şart koşulması ise buna biz cevaz vermiyoruz. Fakat dediğimiz gibi ama böyle bir şey konuşmamışsın. Sen bin T L bin T L konuşmuşsun. Fakat zaman içerisinde bu değer düşmüş. O zaman İmam Ebu Yusuf'un bu görüşü zımnında değer kaybını tahsil edebileceksiniz. Bununla ilgili de diğer videolarımızda genişçe neden bu görüşün tercih edildiği noktasında da genişçe izahlar var. Oralardan bakabilirsiniz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.